Var. Birincisi su arıtma düzeni olmadan kedi evi girişimiz mevcut. Üzerinde lazer baskılarımız, iç mekanizması şu ya da iç genişliği. Yere monte etmek için iki seçeneğiniz var. Birincisi buraya bir vida deliği açıp yere delik açtıktan sonra o vidayı yerine oturtmanız <clears throat> ya da e, silikon, yapıştırıcılı silikon, Diamond marka vardır ya da değişik markalar kullanabilirsiniz. Saksıların dört yüzünde de baskı vardır. Arka yüzünde uyarı baskısı mevcut olacak. Bunu monte ederken eğer yere monte etmek istiyorsanız edebilirsiniz. Dış kapağını koyarken isterseniz böyle koyabilirsiniz. Koyduktan sonra kenarlardan bastırın, iyice otursun. Eğer yağmur alan bir yerdeyse hiç silikon çekmenize gerek yok. Sulama suyunu az tutarsınız, e, taşma yapmayacak şekilde. Eğer ki yağmur yağan bir bölge ise şuralardan bir baskı yaptıktan sonra kenarlardan bir silikon vurursunuz. Sonra arka kısımda şurada ufak bir delik ve burada ufak bir delik açtığınızda e, gider deliği olacaktır. Bunu böyle yapabileceğiniz gibi şu şekilde de monte edebilirsiniz. Toprağı biraz daha az alır, su tahliyesi biraz daha kolay olacaktır bu sefer. Gene aynı şekilde silikonu vurduktan sonra ayrı ayrı köşelere e, şey yapabilirsiniz. Diğer ünitemiz aynı ünite su süzme sistemimiz var. Diğerinden farklı olarak yanda bir delik göreceksiniz. O deliğin mantığı şudur. <clears throat> Üst kapakta şu şekilde var olan bir e, peşe göreceksiniz. Kapağı monte edip çıkartabiliyorsunuz kolaylıkla. Şunu içeri taktığınızda gelen hortumu o yan delikten geçecek şekilde e, geçiriyorsunuz. Yani şunu kapatıyorsunuz, deliği yandan hortum çıkacak şekilde çekiyorsunuz. Bunu gene aynı şekilde yandan silikon vurarak eğer ki yağmur alan bir yer varsa, yoksa hiç gerek kalmadan bu şekilde bırakabilirsiniz. Bu aparatı nasıl kullanırsınız? Bu aparatta e, makyaj pamuğu kullanabilirsiniz sadece. Çünkü akarsu zaten temiz su olacağı için toprağın biraz içinde kalabilecek tozları almak için veya daha detaylı yapmak istiyorsanız bir <clears throat> silikon pamuğu üzerine akvaryumcularda bulabileceğiniz volkanik kum denilen toprağı süzer ya da suyu süzen bir sistem. Yani bir pamuk biraz volkanik kum, bir pamuk biraz volkanik kum daha ekleyerek bu sistemi yapabilirsiniz. Bu kapağı yani yukarıdaki aparataki hazır silikonlu olarak gönderiyorum. Ee, normal kapağı takıp çevirerek e, takıp çıkarabileceğiniz bir sistem. Uzun süre kullanılabiliyor. Olur da kirlenmesi durumunda tekrar çıkartıp kolay bir şekilde yerine takabiliyorsunuz.